Bugün sizlerle birlikte Sage ile rakip takımın içinden geçeceğiz. Kuruyu.
Nasıl var lan öyle?
Kuruyu kuruyu. B dedi.
A.
Ben bu eli alamam.
Tamam. Kaç kaç.
Zıpla bir daha. Zıpla bir daha. <laughs> Zıplamadı, kaç. Amına koyayım. Bunlar bizeller. Ah be, vuramadım.
B.
What? Bugün sizlerle birlikte tam gazdayız. Söylemeyi unuttum. Ha, size söylemeyi unuttum değil mi ben? Neydi bunun adı, unuttum bak, şöyle dönenle bir şey alalım. Bu plastik desem. Böyle yırtılayım yırtılayım.
Abi.
Göstersene.
Gel elimizi su.
Ananı. Arka. Ben demesem gidiyordu vallahi.
Su.
Yine gitti. Bir şey değişmedi. Şerif'le bir oynamaya çalışacağım. Oynayamazsam yüzüme tükürün. Kör attım. Tamam. Oo. Arka. Aa, gitti o. Lan ben sen derken bastım ben. Lan geliyor, adam geliyor. <laughs> Neon yardır oğlum. Helal lan. Arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Like attıkça böyle videonun daha fazlası gelecek. Atma. <laughs> Pompalıyor. Viper. Oh mefta. Hanın. Oğlum bana 2 saniye sonra geliyor. <laughs> Kendim at.
Takımı karşı
Pink çıktı, pink. Oo oğlum bak siktir git. Allah. Lan kasıyor. Abi kasmasa alacağım ya. Benim bilgisayarım milattan kalma olduğu için birazcık vuramıyor olabilirim. Yeni bilgisayarda düzeltebilirim tarif ediyorum. <laughs> Aim'imi düzeltebilirim yeni bilgisayarda inşallah.
Nice.
Evet, kaybettik. Böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şu sağdaki soldaki videolara tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Ortadan da kanala abone olabilirsiniz.
You were always gonna be my favorite. You were always gonna be.